Merhaba arkadaşlar, ben Çağlar Usta. Bugün size arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra yan bildirim açalım, videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar e, Photoshop'ta evin kapısını nasıl kesilir ve nasıl değiştirilir sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, Photoshop'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Photoshop'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Ve Photoshop açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Ve açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Dosya diyoruz. Aç diyoruz tekrardan. Tekrardan diyoruz arkadaşlar. Bunu da di diyoruz arkadaşlar. Aç diyoruz arkadaşlar. Ve bunu da açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. Hı. Böyle direkt böyle kesim yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu da aynısını yapacağız arkadaşlar. Bunu da aynısını yapacağız arkadaşlar. Tek kalemle arkadaşlar. Hı. Yaptık arkadaşlar. Bunu da şöyle kapıyı şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hı. Kapıyı güzelce şöyle yaptık arkadaşlar. Hı. Kapıyı da şöyle geçirdik.
Hı? Hı, kapıyı değiştirdik arkadaşlar. Evet, kapıyı değiştirdik arkadaşlar. Evet, kapı böyle değişiyor arkadaşlar. Kapı değiştirmeyi böyle değiştirdik arkadaşlar. Evet, kapıyı böyle değiştirdik arkadaşlar. Gördünüz. Evet arkadaşlar. Evin evin kapısı böyle değişiyor arkadaşlar. Onun bu kapının yan yan tarafına koyulmuş koymu, koyulmuştur arkadaşlar. Evet, buraya yan, yan tarafa koy, koy, koyduk arkadaşlar. Yan tarafa koyduk arkadaşlar. Yan tarafa koyduk arkadaşlar kapıyı. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bir dahaki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bye bye.